Gençler selam. Bir önceki videoda dönüşümlere başladığımızı ve dönüşümlerde de dönmeye başladığımızı ancak yolumuzun üzerinde minicik bir trigonometri girmemiz gerektiğini söylemiştik. Dolayısıyla biz de ne yaptık? Bize düşen görevi yerine getirdik. Minicik bir trigonometri anlatmamız gerekiyordu. Anlattık. O kısım bitti. Tekrardan dönme dönüşümlerine geri dönüyoruz. Şimdi biz dönme dönüşümüyle ilgili neler yapmıştık? Şöyle bir beyaz ekran açalım. Şuraya altı diyelim. Başlığımızı bir hatırlatalım. Biz dönme dönüşümü dedik. Başlığımı yazdım. Dönme dönüşümünde ne yapıyorduk? Yeşil kalem olsun, bozmayayım. Büyük bir R harfi çiziyorduk. Verilen bir A noktasının orijin merkezde olmak zorunda, orijin etrafında olmak zorunda değilse de öteleyerek döndüreceğimizi ama henüz bekleyin örneği gelecek diye çözeceğiz dediğimiz bir bölümdü bu. A noktasının orijin etrafında pozitif yönlü alfa kadar dönmesi sonucu elde edilen noktayı bulmanın formülünden bahsetmiştik. E şurada minicik bir trigonometriye girmiştik. Kos alfa ve sin alfa değerlerini bulmuştuk. Kos alfanın değerini buraya yazıyorduk. Sin alfanın değerini de buraya yazıyorduk. Sonra sırasıyla çarpıp araya eksi katıyorduk. Ardından çapraz çarpıp artı katıp e, formülü bitiriyorduk. Şurada ilkinde eksi, ikincisinde artı oluyordu. A çarpı kos alfa diyorduk. B çarpı sin alfa diyorduk. Devam edelim. E, çapraz çarpıyorduk. B çarpı kos alfa, A çarpı sin alfa. Formülün göz korkutucu olduğunu, ilk bakışta bu ne ya, bunu nasıl aklımda tutacağım ya falan gibi tepkilerle çok sık karşılaştığımızı ama sorun değil, panik yapmayın, çöze çöze oturuyor dediğimiz bir bölümdü. E, nasip olursa ilerleyen zamanlarda da bu formül nereden geldiğini ispatlarız demiştik. Ama biz şimdiki ihtiyacımız olan kısım buydu. En önemli kısım şuranın her zaman orijin olmasıydı. Orijin değilse öteleyerek buluyorduk. Sonra bir iki örnek yapmıştık. Şimdi bu videoda buranın orijin olmama durumuna göre açıyı da spesifik bir açı seçip atıyorum yüz otuz beş gibi, cos yüz otuz beşten hiçbir şekilde bahsetmedim. Hem böyle minicik bir trigonometri bilginizi de getirmiş oluruz. E, ifade ederek bir örnek yapalım. Sorumuz şöyle olsun. A, hmm, şimdi ben cos yüz otuz beşi kullanacağım ya, köklü bir şeyler gelecek. O zaman ne yapayım? Köklü bir şeyler yazayım buraya. üç kök ikiye eksi dört kök iki. Evet, böyle olsun. Böyle verebilirim. Noktasının, ama bir dakika, şimdi açıyı yüz otuz beş seçersem orijin etrafında olacak şekilde bir soru çözmem lazım. Neyse önce öyle çözeyim, sonra orijin etrafında olmayandan yapalım. Noktasının orijin etrafında pozitif yönde yüz otuz beş derece dönmesi sonucu Oluşan noktayı bulunuz. Evet, sorumuz bu olsun. Bu soru aradığımız her şeye cevap verebilecek bir soru. Şimdi yapacağımız şey neydi? Büyükçe bir R harfi çiziyorduk. Bir. Göbek kısmı orijin olmak zorundaydı. Kontrol ediyorum. Doğru tuttu. Pozitif yön olması gerekiyordu açı kısmının. Evet, bu da tuttu. Noktamızın koordinatlarını da vermiş zaten. Tamam. Bunu ne yapıyorduk? Parantez açıyorduk. İlkini eksi, ikincisini artı yerleştiriyorduk. Şimdi gidip bir takım işlemler yapacağız. Neler yapacağız? Bir kere cos yüz otuz beşe ihtiyacımız var. Arkadaşlar bakın cos yüz otuz beş yüz seksen eksi kırk beş de diyebilirsiniz. doksan artı kırk beş de diyebilirsiniz. Fark etmez. Ben isim değişmesin diye yüz sekseni baz alacağım. Cos yüz seksen eksi kırk beş. Bu trigonometride bilmeniz gereken bir bölüm. Biliyormuşsunuz gibi anlatıp tekrar ederek gidiyorum. yüz seksende isim değiştirmiyor. Yatay sıfır, yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değişmez. O yüzden aynen biraz boşluk bırakıp yazıyorum. Çünkü işaretine karar vereceğiz. yüz otuz beş derece bize soruyu burası sordu. yüz otuz beş derece kosinüs ikinci bölgede demek. İlk kosinüs de x ekseni demek. X ekseni ikinci bölgede negatif. Sonra da buraya kırk beş yazıyoruz. E, cos kırk beşin de kök iki bölü iki olduğunu söylemiştim. Ya da bir bölü kök iki. İşte bulduk. Tamam. Aynı şekilde sin yüz otuz beşi bulacağız. Sin yüz otuz beş ikinci bölgededir. İkinci bölgede y ekseni pozitif olduğu için artıdır buranın sonucu. İsim değişmeyecek. kırk beş. Zaten bir tek ikinci bölgede sinüs pozitif. Tamam. İlk bulduğumuzun sonucunu yazıyoruz. Eksi bir bölü kök iki. İkincisini de buraya yazıyoruz. bir bölü kök iki. Ne yapıyorduk? Bunları önce sırayla çarpıyorduk. Araya eksi katıyorduk. Sırasıyla çarpalım. üç kök iki çarpı eksi bir bölü kök iki. Eksi dört kök iki çarpı bir bölü kök iki. Sonra çapraz çarpıyoruz. Eksi bir bölü kök iki çarpı eksi dört kök iki. Devam ediyorum. üç kök iki çarpı bir bölü kök iki. E çözelim madem. Çıksın artık şunun cevabı. Bir kere şu kök ikiler birbirini götürür. Zaten soruyu buna göre hazırladım ki gidebilen bir şey görünce öğrencilerimiz rahatlıyor. İlkinin iç kısmı eksi üç geldi. Eksi, daha sonra da eksi dört geldi. Yani şurası artıya dönüşecek. Virgül, eksi ile eksinin çarpımından artı dört geldi. Artı üç geldi. Düzenlersek buranın koordinatları artı bire artı yedi. dört işlemde hata yapmadıysam durumu böyle izah edebiliyoruz. Şimdi bir tane daha soru çözelim.
Bu sefer göbek kısmı orijin olmasın. Yani sürekli her videoda bahsettiğim ve sona sakladığım bölüm. Sorumuz şöyle olsun. Analitik düzlemde A altıya eksi sekiz noktasının B ikiye eksi üç noktası etrafında iki yüz yetmiş negatif, yani negatif yönde iki yüz yetmiş dönmesi sonucu oluşan noktayı bulunuz. Sorum gayet açık. bir. Dönme sorusunun olduğunu, dönme sorusu olduğunu anladığım an şu R'yi çizeceğim. Çizdim. Şimdi göbek kısmına bakalım. Kimin etrafında dönüyor? Bak ne diyor? Şu nokta etrafında dönüyor. Değil mi? Kimin etrafında dönüyorsa göbek kısmına yaz. ikiye eksi üç. Buranın orijin olması gerekiyordu halbuki. Noktamız ne? Noktamızı da sarı kalemle alalım. Noktamız da bu. altıya eksi sekiz. Hadi açımızı da kırmızı kalemle alalım. iki yüz yetmiş negatif. Şimdi baştan aşağı istediğim gibi değil. Bunu ne yapıyorum? İstediğim versiyona dönüştürmeye çalışıyorum. Yine bir R çiziyorum. Negatif yönde iki yüz yetmiş gitmek demek. Negatif yönde iki yüz yetmiş gitmek demek. Pozitif yönde doksan gitmek demek. Demek ki burası pozitif doksanmış. E şimdi bu göbek kısmının orijin olmasını istiyorum. Orijin olması için apsisi iki azaltıyorum. E, apsisi iki azaltıyorsam yukarının da apsisini iki azaltırım. Ordinatı üç arttırıyorum. Ordinatı üç arttırırsam burası sıfır olur. O zaman buranın da ordinatını üç arttıracağım. Burası da eksi beş oldu. Sanki mavi soruyu soru bana sormuş gibi. Biz bunu nasıl çözüyorduk? Cos doksanın değerinin sıfır olduğunu, sin doksanın değerinin de bir olduğunu söylemiştik. İlkinin üstüne kosinüs sonucunu, ikincinin üstüne de sinüs sonucunu yazıyorduk. Sonra ne yapıyorduk? Araya eksi katıyorduk. Sonra da artı katıyorduk. dört kere sıfırı buraya yazıyoruz. dört çarpı sıfır eksi beş kere bir. Çapraz çarpıyoruz. sıfır çarpı eksi beş, dört çarpı bir. Çözüyoruz bunu. Bu işlemin sonucu ne geldi? İlki sıfır geldi. Burası eksi beş geldi. Eksi çarpıldı. Artı beş oldu. Burası ne geldi? sıfır geldi. Virgülden sonra da dört var. Şey, artıdan sonra da dört var. Buranın sonucunu bulduk. Ama cevabımız bu değil. Şimdi biz buraya nasıl geldik? Şimdi biz bu iki sayısını sıfır yapmak için ne yapmıştık? iki azaltmıştık. O zaman geri gidersek iki arttıracağız. Yo, doğru söylemişim işte.
Eksi üçü sıfır yapabilmek için üç arttırdım. O zaman geri gidiyorum. üç azaltacağım. bir. Yani benim cevabım yediye bir noktasıyla cevaba ulaşmış oluyorum. Umarım çok aklınızı karıştırmıyorumdur. Yani burada minicik bir trigonometri bilgisine ihtiyaç var ama o da kapanmayacak bir eksiklik değil. sıfır, yüz seksen ve üç yüz altmışta fonksiyonlar isim değiştirmez. doksan ve iki yüz yetmişte isim değiştirirler. O yüzden böyle artık açı dediğimiz işte yüz seksen eksi kırk beş, yüz seksen eksi altmış, yüz seksen eksi otuz demeniz daha kolay olur. En azından isim değişmediğini bilirsiniz. E, yatay eksenin kosinüs, dikey eksenin de sinüs olduğunu düşünürseniz birinci bölgede x'ler artı, y'ler artıysa kos ve sinler de artıdır gibi bir mantık yürütüp aradaki ilişkiyi kurabilirsiniz. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.